Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere yaptığım iki evi göstereceğim. Biri bu, biri bu. Önce bunu yaptım, daha da şunu yaptım. Tabii önce şunu yaptım. Pardon. Önce şunu yaptım. Daha sonra şunu yaptım. Yaz arkadaşlar, havuzlar var ya, bu havuzlar. Ya bu havuz benim tasarımım yani. Şöyle çimenler başka tasarımım. Çimenler şöyle gidiyordu aslında. Şöyle dolanıyordu. Ben buraya havuz yaptığım için böyle yaptım. Tabii arkadaşlar bunun da havuzu var. Buranın havuzunu da ben ekledim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Bilgisini vereyim. Hı. Önce bu evi gezelim. Bayağı güzel bir ev arkadaşlar bu. Villa gibi. Çok kolay yaptım. Ama bunun çatısında zorlandım. İşte hemen üst kata çıkmayalım. Püf. Burada arkadaşlar bir sandığımız var. Bu sandık açılıyor arkadaşlar. Buraya normal blok koysanız açılmaz ama merdiven bloğu olduğu için açılıyor. Yukarıdaki sandıkta da şey var. Burada crafting table yani çalışma masası ve oven yani fırın var. İki tane yatak da burada var. Burada da aynı şeyler var. İşte crafting table, oven ve örs. Örsün İngilizcesini bilmiyorum maalesef. Burada da arkadaşlar iki tane zırhımız var. Bir arkadaşım için. Bizim daha kardeşim var. Adım neydi var? Söylemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu eve geldim. Bitkiler falan var. Burada gördüğünüz gibi bir tane veranda var. Ve havuz. Havuz manzaralı. Arkadan da gelinebiliyor. Bu, bu tek havuzları ben ekledim arkadaşlar. Burada iki tane böyle şeyler var falan. Halılar. Diğer aşağıda da aynı halı. İn. Böyle olsun. Hoş olur dedim. Oldu da. Ve arkadaşlar arka, size bir şey söylemek istiyorum. Burası genel burayı meşaleler aydınlatmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Ben sadece sarıların altına koymuşum. İşte arkadaşlar size buradan da bir bilgi vereyim. Halıların altına halıların al niye olmadı? Heh. Halıların altına bir şey koyarsınız eğer olur. Yani halıların altına ışık ışık falan. Deniz feneri yani deniz feneri dedim. Şunun gibi şey. Dur.
He, bunun, bunun gibi deniz feneri koysanız aydınlatır alanın altına. İşte burada kapıyı ben ekledim. Ve burası havuza giriyor. Siz tabi havuz yerine şaka yapıyorum. Havuz yerine bahçe de yapabilirsiniz. Uzatıp ben havuz yaptım. İşte siz de yap yapabilirsiniz. Çıldırıyorum! Çılgın kafalar! Ne diyorum ben? Arkadaşlar ben bu evi önce yeşillikte yapmıştım tablette. Bir de arkadaşlar ben bir de arkadaşlar tabletten de Minecraft videoları gelmeye devam edecek. Tamam mı? Dur biz, biz evden çıkalım. Verandamıza geri geldik. Aslında durun, şöyle bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Neyse. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Ben şuraya bir şey ekleyeceğim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.